Evet arkadaşlar merhaba. Bugün F otuz tanıtımıyla beraberiz. Ee, B M W F otuz alınır mı? Alınmaz mı? Sorunları neler? Bunları dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Ee, arabamız gördüğünüz gibi Long paket. Ee, yüz otuz altı beygir. Orijinal bir arabayla beraberiz. Eme çevrilmemiş.
<laughs> Evet.
Eme, eme çevrilmemiş. Stop farlar.
Evet.
Birazdan kaputu açıp kaputa da bakacağız. Stop farlar.
Bu arada da farlar cilaya ihtiyacı var. Tozlanmış hiç. Çok
Arkasından da bakalım.
bakalım. Kız stoplar da orijinal.
Araba full orijinal. Herhangi bir değişme, değişim yok.
Kaputu açsana kaputu. Evet.
Evet arkadaşlar.
Burada şeysi var, kaplaması var. Şey geçirmemesi için, ses yalıtımı için.
El yap.
Aynen. Ee, bir altı motor. Onun dışında yüz otuz altı beygir. Gidiyor mu derseniz aslında güzel de gidiyor. Fakat yazılımda daha da güzel hale gelebilir. Bu arada şurada su kaçakları oluyor F otuzlarda. Bir de yağ kaçakları meşhur bu arada F otuzda. Sence nasıl araba?
Kronik sorunları olmasa güzel araba. Hastaları var.
Sence, sence arabadan anlamayan insan alıp binmeli mi?
Kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Sorunları, kronik arızaları çok.
Evet.
Ama ee, ben güzel binerim. Gerektiğinde yaptırırım, bakımlarını yaptırırım diyenler tabii alabilir.
Aynen. Ki çünkü eğer yağını, suyunu kontrol etmezsen e, elinde kalabiliyor araba. Ondan dolayı yağ su kontrolünü sürekli yapman gerekiyor ki e, kaputu sürekli açıp bunların kontrolünün yapılması gerekiyor. Eğer tabii yüksek devirde çalışıyor ve çok ısınıyor bu arada.
Yüksek devirde çalışan bir araba sonuçta.
Şu turbonun şeysine bak. Şey yapmış zaten.
Hmm.
Kararmasına sebep olmuş orası.
Buralarda kararmalar var, doğru.
Evet. Evet, araba bu şekilde. Şimdi içine geçip anlatalım.
Tamam.
Kalan kısmında. Sen kapat kaputunu. Ben bir son kez çekeyim dışarıdan.
Olmadı. Tamam. Evet, arabanın için tanıtımını da ben yapacağım arkadaşlar. Şimdi e, direksiyonumuz stok direksiyon. Hem direksiyon değil. Bunlar uygun bir fiyata değiştirilebiliyor. E, Luxury olduğu için içi bej renginde. Ekranımız orijinal. Bunun içinde şu şekilde şeyler yapabiliyorsunuz. Araç ayarlarını. Şurayı çeksene. Burada aşağı yukarı beş tane seçenek var. Buradan ayarlar kısmına girebiliyorsunuz. Saat, klima, cart, curt, profiller. Sonra araç bilgileri. Bu arada araç yüz otuz altı binde. Şu şekilde B M W hizmetleri ve C D medya, genelde kullandığımız taraf bu taraf. Araç A U X'la bağlanıyor. Bluetooth yok araçta. Şu şekilde A U X kablosuyla bağlayabiliyorsunuz. Burada bir saklama gözümüz var. A U X'un bağlandığı yer. Burada bir, biraz bozuk para var.
Hı. Kolçak.
Şurası e, torpido ışıkla içi kaplamalı yine. Sonra arka tarafta kol dayama bölümü var. Arka, evet, arka tarafta kolçakları var.
Kolçağı var.
Onun dışında yani araç biraz dar gibi. Hani e, üç kasa olduğu için çok geniş böyle rahat bir araç değil. Koltukları belli bir süre sonra insanı yorabiliyor uzun yolda. E, daha yumuşak olabilirmiş.
Koltuk ısıtmaları var mı?
Koltuk ısıtması yok. E, koltuk soğutma ısıtma yok. Direksiyon ısıtma soğutma yok. Bu tarz özellikler yok. Kliması var, çift taraflı ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında e, L E D farlar var. Dış taraftan bahsedecek olursak burada da e, buradaki ekranın ayarlama kısımları var. Elektrikli el freni yok. Bu özellikle güzel bir şey bu arada. Şimdi biraz yola çıkıp bir de yolda test edelim aracı. Şöyle spor modu alabiliyorsunuz. Modları var. Şimdi spora alalım. Burada modları var. Şu off tuşu bu yanlamanıza yarıyor arkadaşlar. Şuradan spora alabiliyorsunuz. Şimdi spora geçirelim aracı. Buradan spora geçti. Burada e, yüksek devirde şey yapıyor, hareket ediyor. E, tepkileri daha sert oluyor. Mesela şimdi kalkışı yapalım. Şimdi kalkış yaparken e, seste de değişiklik olacak zaten aracın. Şöyle bir sıfır yüz denemesi yapalım. Bundan bir şey ayarlasana. Sayaç ayarlasana be. sıfır yüz yapalım şuradan. Sayacı açsan oradan.
Tabii yakıt tüketimi e, sport modda biraz fazla oluyor. Fakat normal kullanımda yedi sekiz litre gibi bir yakıt tüketimi var. O da şehir içi kullanımda. O da aslında çok e, kullanıcısını üzen bir yakıt tüketimi değil. Bu arada tamam. Şimdi evet. Şu arkamızdaki araç gitsin. Durup hemen şuradan sıfır yüz yapalım. Şöyle dört yakalım. Hazırsak başlayalım. Arkadaşlar şimdi bir, iki, üç.
Evet.
Dip gazdayız. Kayıyor. Biraz. seksen, yüz. on üç saniye gösteriyor fakat yerler kaygan olduğu için daha fazla basamadım. Aslında daha kısa süre içerisinde de sıfır yüz yapabilir. Yani bu birkaç saniye daha aşağıya gelebilir bu süreçte.
Yağışlı biraz, zemin kaygan.
Evet, e, zemin kaygan olduğu için e, patiye sarmaya kalkıyor. Ondan dolayı fazla basamadım. Ama on üç otuz dokuz gösteriyor şu an için. E, hızlanması güzel. Tabi dizel gibi değil. üç yirmi dizellerle aynı şeyde değil. Tork olsun, e, beygir olsun. Hani üç on altı için alınır mı? Bence alınır. Eğer sadece hız ve e, tork derdiniz yoksa, hani B M W kalitesini yansıtsın, hani e, gidişi iyi olsun falan, aşağı yukarı genel kitleyi tatmin eder bu. E, yani ben Passat'tan geçtim buna, memnunum şu an. Sanayiye çok giriyor mu diye sorular genelde oluyor insanların aklında. Evet arkadaşlar, yani sanayiye giriyor bu araba. Yani sık sık bakımlarını falan aksatmamanız gerekiyor. Çünkü e, aksattığınız zaman daha büyük problemlere yol açabiliyor. Özellikle yağ ve su kaçakları bunlarda genel kronik sorun. Ondan dolayı hani e, yağ ve suyu her zaman sık sık, yani her iki üç haftada bir kontrol ederseniz daha iyi olur. Benim şu an aracımda var yağ kaçağı ve su kaçağı.
yüz otuz binde olması rağmen olmasını.
Olmasına rağmen ve stok olmasına rağmen, hani oynanmamış bir araç olmasına rağmen bunda da var. Yani yaptırsan yine olacak. Hani belli bir süre sonra yine olacak. Bu bunun kroniği olduğu için e, sürekli bunu ekleme yaparak binmek daha mantıklı bu süreçte. Hani ondan dolayı böyle bir problemleri var.
Yazılım var mı arabada? Yazılım.
Yazılım yok. Ben yazılım atmadım. Yazılımsız e, kullanıyorum. Fakat yazılım atılabiliyor bu arada. Stage bir, Stage iki, Stage üç.
Daha hız tutkunları için.
Yani, yani benim öyle bir şeyim olmadığı için ben stokçuyum mesela. Stok aldım. Stok satarken de hani stok olarak satması daha basit olacağı için ben stok olarak e, kullanmaya devam edeceğim mesela. Ama yazılım yapılabiliyor. E, yani yüz doksana kadar falan çıkıyor benim bildiğim bu arada. Bu aracın yazılımı da.
Beygiri. Beni tatmin ettiği için şu an açıkçası hani fazla hızla ilgili bir tutkum olmadığı için şu an beni memnun ediyor. Yani sürüş konusunda en güzel tarafı kaputu görüyorsunuz. Buradan e, kaputun ucu gözüküyor. Kaput gözüküyor. Daha bir spor e, his veriyor ve Passat'tan buna geçince şey biraz alçakta oturuyorsunuz. Böyle bir gömülerek oturuyormuşsunuz hissi oluyor. Bir inip inerken bir biraz zorluyor gibi aslında. Onun dışında yani memnunum. Alacak olan arkadaşlara tavsiyem, şurada radar var galiba değil mi?
Aynen.
Radar yavaş gel. Her yerde radar var bu arada. Şimdi şöyle, alacak olanlara tavsiyem, bunun e, temizini bulursanız genelde pek üzmüyor arkadaşlar. Yani benim şu an kullandığım araç temiz. E, full orijinal, full stok, hatasız. E, yine sanayiye gidiyor. Yine dediğim gibi yine sanayiye gidiyor. Gitmez diye bir şey yok. Gidiyor. Bu aracı seviyorsanız alın. Sevmiyorsanız, hani araçta pek alakam yok diyorsanız pek bulaşmayın. Hani ben yağ bakımını, sıvı bakımlarını yaptırayım, genel bakım yaptırayım, iki, hani bir iki sene bineyim, kaputu açmayayım diye, diyebileceğiniz araç o, o bu değil yani.
Kaç aydır sende araç?
altı yedi ay oluyor bende olalı. altı yedi aydır bende. Ee, altı yedi aydır memnunum ben.
Passat bu kadar gitmiyordu sanayiye galiba.
Passat'ta evet bu kadar gitmedi. O da temiz bir araçtı. O iki yüz seksen dokuz binlerdeydi. B altı kasa vardı. Ondan da çok memnundum. Fakat bunun kasa tipinden dolayı bu benim hoşuma gitti aslında. Hani e, görseli güzel, hani kasası güzel.
Biraz da B M W sevda işi, tutku işi.
Ha, yani tutku işi evet. Yoksa tutkusu olmayan insan dediğim gibi hani gider o farklı bir markayı tercih eder. Audi alabilir, Mercedes alabilir. Aa, onların da kendine göre kronikleri vardır ama F otuz hani çok fazla gündeme geliyor. Hani sanayiden çıkamıyor, bilmem ne olamıyor diye. Yok, öyle bir şey yok. Hani ben girip de şey yani bakımlar dışında vesaire ufak tefek şeyler dışında öyle yüklü miktarlarda sanayiye girmedim. Öyle bir problemler yaşamadım Allah'a şükür şu an için. Yani bu şekilde. Araç bu.